Değerli Times of Türkiye takipçileri merhabalar. Bu hafta yine Tarih Masası'nda birlikteyiz. Ee, bu hafta Nermin Taylan hocamızla birlikte bir program konuğumuz e, olacak. E, Profesör Doktor Bünyamin Kocaoğlu. E, Osmanlı'da modernleşmeyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, Nermin hocamla da konuşurken e, önemli bir konu modernleşme. E, buradaki modernleşmeyi nasıl anlamamız lazım? Modernleşme e, kelimesi nedir? E, bunun pek çok e, tartışması olmuş, pek çok şey yazılıp çizilmiş. E, nitekim işte Niyazi Berkes'in de işte çağdaşlaşma e, dediği şey. Oldukça e, ilginç bir dönem. Sancıları da var, getirileri de var, götürüleri de var. Bugün e, bunlar üzerinden bir e, program yapacağız. E, değil mi Nermin Hocam?
İnşallah yapacağız. Evet, inşallah. E, Osmanlı'da modernleşmeyi konuşacağız. Hocam e, programımıza hemen zaten vaktimiz de e, sınırlı ve sizden de istifade etmek istiyoruz.
Evet.
Program sonunda inşallah hani bu konuda merak ettiğimiz e, birçok soruya e, cevap bularak belki de kafamıza yeni soru işaretleri oluşturarak inşallah buradan gideriz.
İnşallah. İnşallah. Belki de. Genelde öyle oluyor.
<laughs> Hocam hemen e, Osmanlı'da modernleşme nasıl başladı diye bir soru sorsak size, siz böyle bu konuyu biraz açsanız.
Evet. Şimdi e, Türkiye'nin en uzun yüzyılı. Hatta e, İlber Hoca bir
Yüzyıl, evet.
İlber Hoca'nın tabiriyle.
güzel kitap yazdı. O dönemi anlattı. Gerçekten de tarih yazınına baktığımızda bizim son dönem Osmanlı, özellikle bir on sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren e, artık tasfiye olduğu döneme kadar, saltanatın kaldırılış dönemine kadar biz bu süreci Osmanlı'da modern dönem diyoruz. Zaten artık e, o klasik bakış açısı da kalktı biliyorsunuz, hep e, ilk öğretim veya orta öğretimde belki hepimiz aynı dönemden geçtik.
Hı.
Bir şey vardı, bölümleme, işte kuruluş yılları, yükseliş yılları, duraklama, çöküş.
Yükseliş, çöküş falan diye.
Şimdi ondan daha ziyade ben de ders anlatırken mesela daha pratik diyorum ki bir klasik Osmanlı var, bir de modern Osmanlı. Bir ayrıma gidiyoruz. Tabi burada hani ifadelere e, çok takılmayalım. E, tabii modernleşme dediğimiz kavramdan kastettiğimiz evet, bizim batıdaki modernleşme ise değil tabii ki Osmanlı'daki. Yani bu modernite kelimesi bizim o Osmanlı'nın son dönemindeki yapılan o e, gayretleri, devleti, devlet organlarını e, yenileştirme tarzındaki çabalarını modernizm gibi bu, bu kelime üzerine algılayabilir miyiz? E, çok değil ama anlatılarda biz modernleşme kelimesini kullanıyoruz. Çok sakıncası yok ama tabii tarihin şu boyutu da var. Yani şuna da dikkat etmemiz lazım. E, tarihi kendi dönemindeki literatüründen çok ayrı düşünmemek lazım. Yani oradaki literatüre, oradaki kelimelere, terminolojiye çok çok dikkat etmek lazım.
Ha, evet.
Yani biz e, şimdi biraz sonra belki içine girdiğimizde çok daha demek istediğim şeyleri e, rahat bir şekilde söyleyeceğim, açacağım tabii ki ama hani konunun e, televizyon ve e, yansıması anlamında Osmanlı modernleşmesini seçtik. Aslında burada e, bir cedid, yenileşme, e, Reform, yani reform da batılı ama Osmanlı'da ayakta durma, devleti kurumlarını yenileştirme gibi desek sanki teceddüt, cedid hmm. sanki çok daha o dönemleri
Hı hı.
Daha, evet.
kapsayan bir kelime.
Peki Batı'dakinden farkı ne hocam? Yani biz nasıl anlıyoruz modernleşme kelimesini?
Şimdi o onu şöyle söyleyeyim.
Batı aslında ne anlatıyor?
Yani şimdi aslında modernite dediğimiz şey, modernizm Batı'nın icat ettiği bir mesele. Yani bizim icat ettiğimiz bir mesele değil.
Hı hı.
Onu baştan koyalım.
Biz bunu onlardan almışız.
Çünkü onu onlardan aldık ama burada da şöyle bir yanılsama ortaya çıkıyor. Yakın tarih anlatılarında bizim bazen çok ciddi hatalarımız var. Öncelikle onları biraz kırmamız lazım. Mesela bu modernleşme konusundaki anlatılarda da hep böyle şöyle bir batılı oryantalist bakış açısı var.
Hı hı.
Onu ben özellikle çok rahatsız oluyorum. Sanki Osmanlı'da dönüşme, dönüştürme, yenilenme, yenileşme sanki on sekizinci yüzyılda başladı. Batı'nın zoruyla, Batı istedi, Batı bir program ortaya koydu. Osmanlı da buna mecbur. Tamam, bir Batı tesirisi, e, efendim Avrupa'nın değişmiş olması, sanayi devletler sürecine geçmiş olması, yenilenmiş olması, onun ortaya çıkarttığı yeni modelin Osmanlı üzerinde bir etkisi var mutlaka, katılıyorum ama biz Osmanlı yenileşmesi, modernleşmesi derken şu şeyi de, e, şu hatayı da yapmayalım. Batılı oryantalist bakış açısı üzerinden çok <coughs> klişeleşmiş bir bakış maalesef. Sanki Osmanlı kurulduğundan itibaren çok sabit duruyordu. Çok statiko bir, e, çok muhafazakar, e, statikocu bir yapısı, bu din anlamında söylemiyorum muhafazakarla.
Hı hı. Hı hı.
Bir kalıp vardı. Bu kalıp on sekizinci yüzyıla kadar aynen kaldı, hiç değişmedi.
Bundan da hiç sapmıyordu sanki.
Ve Osmanlı toplumu değişime çok kapalıydı. Bir an önce bir an e, geldi ki e, ilerleyemiyor, devlet yıkılacak, ayıldı. E, Batı'da da bir model vardı, sanki biz o modeli aldık ve modernleştik. Hı hı. Ya böyle bir kurgu yanlış. Bu maalesef çok bakış açılarında var ve belirleyici
Hı hı.
Evet, evet, doğru.
gerçekten fazla. Ama ben klasik dönem diye ayırdım ya, o klasik dönemden e, Sefa Hocam da çok iyi bilir. Askeri tarih derslerine giriyoruz. Özellikle askeri tarih boyutlarında çok fark ettik biz bunları. Gerçekten de Osmanlı toplumu, devleti, devlet ricali gelişime kapalı, statik bir yapıya sahip değil. Gerçekten de tabii başından beri Osmanlı Devleti'nin hem idari anlamda, sivil, siyasi anlamda hem de askeri anlamda her alanda Batı ile ilişkili oldu ve e, çoğu zaman ya Batı'yı etkiledi veya Batı'dan bir takım enstrümanları çok rahat bir şekilde e, alıp onu e, Türkleştirdiği, hani Türkleştirme burada e, şey anlamında söylemiyorum, kimlik anlamında söylemiyorum.
Hı. Evet.
Yani Allah Türk'a anlamında, bize uydurma anlamında, bizim kültürümüze, bizim coğrafya, askeri kültürümüze, siyasi kültürümüze.
Yerlileştirme anlamında. Evet.
Bu böyle bir e, şey. Bu çok da no, doğal bir şey, normal bir şey. Çünkü şuradan e, pay biçmek lazım. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu coğrafya Öncesi ne? Bizans.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Anadolu'ya geliyoruz. Anadolu Selçuklu kuruluyor. Anadolu Selçuklu'dan bir e, miras. Peki Anadolu Selçuklu burada kimden fethetti? Bizans. Bu topraklarda bir kültür var. Bizans kültürü. Bizim e, Fuat Köprülü'nün Osmanlı müesseselerinin Bizans, e, Bizans müesseselerinin Osmanlı müesseselerine etkileri diye bir kitabı var.
Bizans müessesesi.
Evet. Açıp okusunlar. Bakın bu topraklarda değişmemek mümkün değil. Yani değişime kapalı olup muhafazakar bir tavırla bir statükoyu muhafaza etme gibi bir devlet anlayışının ben çok normal <laughs> olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla her şeyden önce ben modernleşme anlatırken bile lisans derslerinde veya öğrencilerimize şu vurguyu yapıyorum. Arkadaşlar Osmanlı toplumu, devlet rica, devlet ve toplum değişime açık bir şey. Hemen, hemen adapte olabiliyor. Kurulduğu coğrafyada onun şartlarına, iklimine, kültürüne adapte olabiliyor ve bu değişim var zaten. Ben e, Osmanlı'daki modernleşmeyi anlatırken kastettiğim bu değil. Yani bir anda başlayan bir mesele değil şey. Bu dinamizme açık olan bir şey. Bu bizi, bu bakış açısı bazen bizi neye götürüyor biliyor musunuz? Sanki e, bizi dışarıdan yöneten bir batılı kadro var. Her şeyi onlar belirliyor ve Türkiye'de hiç kimsenin kafası çalışmıyor Osmanlı toplumunda.
Hı hı.
Devlet ricali hiçbir şey bilmiyor. E, onlar ne yazdıysa bir reçete koymuşlar.
Onlar ne diyorsa onu yapıyoruz.
Tanzimat'ı da uzun zaman öyle anladık. Yani Batılıların, hayır, ikinci Mahmut döneminde bakın ikinci Mahmut Tanzimat Fermanı daha e, ilan edilmeden önce ki e, Mahmut'a nasip olmadı biliyorsunuz, vefat etti.
Evet. Evet. Evet.
Yerine birinci Abdülmecit, e, Abdülmecit Sultan Abdülmecit başa geçti ve o ilan etti on altı yaşında.
Sultan Abdülmecit. Evet. Evet.
E, hemen nasıl hazırlayacak öyle bir metin?
Tabii.
Var bunun bir öncüsü. E, bu metin tabii tabii altı ay, beş ay altı ay
Hazırlıklar zaten var, evet.
Tabii.
sürmüş sadece o metin.
Mustafa Reşit Paşa'na kadar uğraşmış.
Tabii tabii Mustafa Reşit Paşa'nın ama
Maddeler üzerine çok
Tabii.
uzun yıllar e, algımızda Mustafa Reşit Paşa Londra e, elçiliği zamanında,
uğraşıyorlar zaten.
Seferiyken.
seferi zamanındayken işte orada e, dış çevreler bunlara empoze etti. Bu metin empoze bir metin geldi. Hayır, bakın değil. Ben <clears throat> tarihin bu kadar kısıtlı bir alana e, daraltılması ve bazı önemli konuları ki Osmanlı modernleşmesi bence çok çok önemli bir konu. Çünkü bakın biz bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyız. Böyle bir devlet eğer Osmanlı'da o dönüşüm olmasaydı, o dönüştürme çıkabilir miydi? Siz Tanzimat'ı aldığınızda, siz meşrutiyeti aldığınızda acaba geriye ne kalır?
Mümkün değil.
Yani Cumhuriyet'in Osmanlı kökleri çok çok yüksek, çok fazla. Bunu bir defa topluma çok net bir şekilde anlatmamız lazım. Bir bakış açısı hatası var burada. Yani bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte her şeyi başlatırsanız bu o dönemin e, bu devleti inşa edenlere de hakaret olur. Yaşadığı coğrafyayı, iklimi tamamen onların o e, şeyini alıyorsunuz, o parçayı. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir tarih kurgusu da olmaz. Peki nerede başladı? Evet, ben Demek ki ayrışmaya karşı değilim. Klasik dönem Osmanlı var ama onun içerisinde çok devinimsel, çok e, e, gerçekten de becerikli bir dönüşüm sistemi var kendi içerisinde. Ve bir, var din, çok dinamik, iş dinamikleri çok yüksek.
Böyle bir dinamik kültüre sahip çünkü. Evet.
E, sürekli e, Divan-ı Hümayun'u, e, devletin bütün sivil ve askeri kadrolarını çağın gereklerine uygun bir şekilde adapte edebiliyor. Bu dönüşüm var Osmanlı'da. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bakın bu
Rahmetli Mehmet Genç Hoca da hocam aynısını söyledi. Osmanlı çok revizyonisti.
evet yani. <clears throat>
Hiç öyle Selçuklu'ya dönmeye falan çalışmadı. Tam tersine ileri baktı.
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle. Biz şimdi bakın e, bu kısır e, tartışmaya dönüşüyor Osmanlı modernleşmesi bazen. Efendim Batılılar e, modernleşti. Biz de onları örnek alıp on dokuzuncu yüzyıldan itibaren modernleştik. O zaman biz Osmanlı e, olarak Batı'yı on dokuzuncu yüzyılda mı gördük ilk defa? Hayır, Osmanlı kuruluşundan itibaren Batı coğrafyasının içerisinde.
Yani tabii zaten doğudan ziyade batıya doğru ilerleyen bir sistem.
bin üç yüzlerin ortalarının bin üç yüz elliden itibaren Süleyman Paşa geçti, evet.
Evet.
Çimpe'yi aldı. E, Gelibolu'da var. Değil mi? Balkanlarda e, varlığımız tabi imparatorluğun yaşıtıyla aynı. Başından beri.
Yani Konya
Neredeyse bin üç yüz onlu yıllardan itibaren var zaten bunlar.
Evet. Tabi biz devlet zaten batılı bir devlet. Osmanlı'nın aynı zamanda batılı bir
Doğru. <laughs>
tabii tabii Konya Osmanlı'nın değilken Bulgaristan Osmanlı'nındı.
devlet yani. <clears throat> Yani siz şunu düşünebilir misiniz?
Evet, öyle.
Osmanlı e, uzun yıllar Batı coğrafyasının bir parçası olarak Balkanlarda, hatta birçok hizmeti de Balkanlarda, birçok devleti şekillendiren kurumlar da Balkan kökenli efendim.
Şekillendirdi adeta, değil mi? Yani evet.
Balkan coğrafyası çok belirleyici. Askeri harekatları, savaşların büyük bir kısmı orada. E, çok genişleme siyaseti tamamen Yavuz Selim'i çıkardıktan sonra, değil mi Orta Doğu'da e, tamamen hep Batı.
Evet, evet.
E, siz orayı çıkarıyorsunuz, Balkan kısmı. Diyorsunuz ki Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda aklı e, anca aymaya başladı, batılılaşmaya <laughs> başladı. Böyle bir kavram ve bu kavramları da çok doğru tespit etmek lazım. Hep takıldığımız şeyler, efendim yıkılış, çöküş, ya bunları çok sağlıklı kullanmak lazım.
Bu kavramlar nereden geliyor peki hocam? Yani oryantalist bakış açısıyla bize hani onlar mı öğretiyor yoksa biz kendimiz mi böyle bir bakış açısıyla bakmaya çalışıyoruz?
Ya bizim yazım tarihimiz, oryantal, vallahi aynen aynen. Maalesef, Nermin Hanım, maalesef bizim tarih yazıcılığımızda ve tarih anlatımı şeyimizde zaman zaman e, kısıtlamalar oldu.
Hı hı. Hata vardı.
Yani bu bunu bir e, hatta bir program bunu konuşmak lazım.
Evet.
Evet.
Tarihi nasıl algılamamız lazım? Tarihi nasıl yazmamız lazım?
Evet.
Ve tarihi nasıl anlatmamız lazım? Gerçekten de buna çok ihtiyaç var. Ben bunlardan kaynaklanıyor. Sağlıksız tarih algısı maalesef bu noktaya getiriyor bizi.
Sağlıksız tarih algısı.
Sağlıksız bir tarih.
Sizin bir tarihçilik e, ahlakı diye bir e,
Evet, bir
Teziniz
kullandığınız bir
bakın
var.
terim var hocam.
ben her şeyden önce ahlak her yerde önemli ama tarih alanında çok daha önemli.
Ha. Evet.
Tarih, tarihçi ahlakı. Evet, ahlaklı olmak zorundayız zaten toplum olarak.
Evet.
Ahlak bir numara her şeyde. Bunu gidin en inançsız toplumlarda bile bir ahlak gelişiyor. Bir, bir model ortada.
Ahlak düzeni.
Tabii din kavramı değişebilir ama ahlak
Ama tabii tabii, tabii din,
Ahlak değişmez.
kavramı sabittir.
dindar olmak zorunda değiliz ama bir ahlak, bir etik ortaya koyarsınız.
Evet.
Gerçekten de tarihçi ahlakı ben bizim toplum için çok daha önemli.
Çünkü bakın yarın bu tab- şeyin içerisinde hangi konuyu konuşursa konuşun. İttihat ve Terakki, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, Osmanlı modernleşmesi. Hangi kesiler ki bugün bugünkü siyasi tarihimizin belirleyici ana damarları, ana, ana tarlası ya, burayı konuşurken hemen saflaşıyoruz, ayrılıyoruz. Neden? Bir ahlaksızlığımız var demek ki. Bir tarihçi ahlaksızlığımız oluyor ki buralarda bir sorun var. Ama ahlaklı davranmak mecburiyetindeyiz, insaflı olmak zorundayız. Şunu unutmamak lazım. Tarihi inşa eden insan. Anlatan da insan.
Maddesi de insan aslında.
Opsiyonel olmak lazım.
<laughs>
Hani efendim hep nesnellik, tamam nesnel olacağız da hani bunu yapan subje.
Evet.
Kusura bakmayın. Yani ben anlatıyorum tarihi. Tarihi inşa eden de. Nerede başladı hikaye? on sekizinci yüzyıl. Niye? E, burada kriteri belirleyen belli bir şey. Dış dünya. Bu etkin. Tamam, ben bunu zaten önemsemiyor değilim. Orada şunu ölçüştürmeye çalışıyorum. Değişime açık bir toplum var ama dış dünyanın da etkisi var. Bir, bir, bir boyutla anlatılıyordu. Hep bizim önümüze dış dünya değişti, baskın hale geldi. E, Avrupa devletler sistemi yenilendi. Efendim bu da bizi değişime zorladı. Evet doğru, hmm. yanlış bir şey değil ama bizim de bu değişimle ilgili statik olmadığımı, iş dinamiklerimizin çok yüksek olduğunu da vurgulamamız lazım.
Temelimiz vardı zaten.
Avrupa, Avrupa on altıncı yüzyıldan itibaren ciddi anlamda reforme oldu.
Evet.
Gerçekten. Yani dinden, e, Rönesans reform biliyorsunuz. Sanayi devletleri süreci. on yedi bin yedi yüz elliler.
Evet.
Artık sanayi devletleri kuruldu. Yani ne oldu? E, sanayi devletleri ve yeni devlet anlayışı e, tabii, tabii ki hem askeri hem siyaset hem siyaset kurumları, toplum, kültür, e, sosyoloji her alanı ilgilendiren bir dönüşüm geçirdi.
Her şeyi etkiledi. Evet. Şehirleri dahi büyük oranda
Tabii şehir hayatını değiştirdi. Ve ben ilk defa Osmanlı'daki batılı köklerini, yani modernleşme köklerini e, çok geç döneme bırakmıyorum. Mesela hep kriter olarak Osmanlı modernleşmesinde saat ve dilim alıyoruz. Böyle bir hmm. tanzimatı o bin sekiz yüz otuz dokuz ama o biraz işin baya baya bir sonrası oluyor.
bin sekiz yüz otuz.
Yani evet önemli bir mihenk taşı.
Sonrası oluyor diyorsunuz.
Evet çok hmm. ama e, bizim çok dolu bir on sekizinci yüzyılı var. Osmanlı'nın Avrupa'yı tanıma ve sadece Avrupa'yı tanıma değil. Yani işlerin farkındalığını arttırma, gidişatın askeri, siyasi, kültürel her alanda devletin yenilenmesi gerektiğine dair olan inancın şekillenmeye başladığı bir coğrafya, iklim.
Tabii hatta Lale Devri.
Lale
bin yedi yüzlerin
Tabii, tabii, tabii,
Devri çok
başları yani.
tabii, tabii. Ve ilmin, batılı teknolojinin, ilmin, dönüşüm gereğinin ihtiyacının ortaya çıktığı bir süreç.
önemli bir.
Bakın on sekizinci yüzyılda bu minvalde bin yedi yüzlü yıllarda biz bin, e, burada batılı e, bu neticede modernite on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bizim modern siyasi kimliklerimizi belirleyen unsurların büyük bir kısmı batıdan <clears throat> örnek aldığımız yapılar. E, bunların kökleri de e, Bakarsanız on dokuz, on sekizinci yüzyılda yavaş yavaş bize aktarılmaya başlamış. Mesela sefaretnamelerimiz var.
Gelmeye başlamış.
Hı hı.
Sefirler ilk defa, e biz tabii ki Selim döneminde ilk defa e, elçi gönderdik.
Elçi gönderdi.
Elçi kavramı, ama onun öncesinde de ikamet elçilerimiz var. İkamet elçimiz dediğimiz hani sürekli değil, daimi değil. beş yıllığına, üç yıllığına, iki yıllığına gidip işte yirmi sekiz Çelebi Mehmet'te başlayıp Ebubekir Ratip gibi, Ahmet Resmi gibi çok çok değerli e, sefaretnamelerimiz var ve orada ben bakıyorum bazen sadece askeri şeyler değil.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Gözleme, gözlem oradaki sosyolojik, kültürel, bilimsel, teknolojik Avrupa'daki gelişmeleri de
Siyasi, sosyolojik, hatta etnik. Evet. Evet, raporluyorlar.
çok çok. Mesela Ahmet Resmi'nin çok çok dolu bir şeyi var.
Sefaretnamesi.
Sefaretnamesi. Yani on sekizinci yüzyıl kaynaklarını iş yapmamak lazım. Ben başlangıcı on sekizinci yüzyıl görüyorum. Yani oradaki gelişmeler çok çok atlanmayacak. Bakın öyle bir kültür neye bizi getirdi? Nizam-ı Cedid, üçüncü Selim gibi. Hmm. Ara dönem. Ama ilk defa orada e, yenilenme. Tabii burada hemen şunu söyleyeyim. Tanzimat-ı Hayriye'ye kadar özellikle kullanıyorum bu ifadeyi.
Hı hı.
Çünkü gelişmeler bizim o terminoloji, o dönemi anlatan terminolojiyi de etkilemiş.
Hı hı.
Mesela bakın hep on sekizinci yüzyıl boyunca o e, yenileşme çabaları hep böyle cedid kelimesi üzerinden. Nizam-ı Cedid, Cedid ama bu hemen e, muhafazakar bir tepki görünce
Yeni.
Hı hı.
özellikle o deneyim e, Selim'in ortadan kaldırılışını hatırlayın.
Yani geleneği reddediyormuş gibi görüntü verince. Evet.
Onun ortaya koyduğu tablo hemen sonrası dönemi etkiliyor. Tanzimat-ı Hayriye.
Tanzimatın sonuna Hayriye'yi ekliyor.
Hayır, hayır, hayırlı iş bunlar.
<laughs> Evet.
Bakın hep bunları hep anlamak ve anlatmak lazım.
Şey de böyle değil mi hocam? Asakiri Asakiri Mansuru
Asakir Muhammed'i.
Tabii tabii.
Muhammedi
İslami
Muhammed'i.
Mansuri.
öğelere e, atıf yapma.
Evet.
Bakın yani
Yani biz öyle kopmuyoruz
Evet.
bizim Osmanlı modernleşmesini çok çok iyi analiz etmemiz lazım.
geçmişimizden demenin.
Çünkü orada e, bizim e, Fatih arkadaşımızın çok güzel bir eseri var Yüksel'de kaleme aldı.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nda e, modernleşmenin işte te- teceddüt ve tereddüt arasında.
Evet.
Hakikaten hem tereddüt hem teceddüt bir arada gitmiş. Çünkü hmm. kolay bir coğrafya değil. Şimdi şunu anlayalım bakın. Modernleşmeyi ortaya çıkaran e, bir sunum haline koyan Batı kültürü. Öyle değil mi? Modernleşme Batı'ya ait bir unsur. Şimdi biz sanayi toplumu ortaya çıkarttılar o dönüşüm. Ama toplum yapımız ne? Tarım toplumu.
Tarım toplumu.
Ve biz o tarım toplumunu modernleştireceğiz. Unutmayalım yani.
Evet. Onların şehri modernleşmesinin yanında biz de köyü.
Ve, ve bu özellik sonuna kadar tabii. Yani biz biz tarım toplumu ağırlıklı, çünkü ne olursa olsun Osmanlı bir sanayi devleti değildi.
Evet.
Olamadı da.
Evet.
Bu bir gerçek. Ha bazen benim şahsi görüşümü soruyorlar. Ben bazen şöyle söyleyeyim. İyi ki olmadı sanayi devleti. Bugün sanayi devletlerinin sonunu gördük.
Evet.
Gazze'deki kıyamı ne yapıyor?
Evet.
E, basit görüyor. İnsani hiçbir şey kalmamış. Bazen diyorum arkadaşlar, ya hocam size mi öyle? Hayır. Çünkü tarım toplumunda bir paylaşma, acıma, daha böyle berrak bir şey kalıyor.
Duygudan alıyor vaziyette.
Hani ben bunu niye sanayi şeyinde değilim.
Evet, sanayileşeceğiz mutlaka. Bu çözüm, yani büyük devlet olacaksa bu topraklarda e, ama on dokuzuncu tabii tabii var.
Evet. Fakat on dokuzuncu yüzyıl sanayileşmesinin böyle bir tarafı vardı. Ve e, Gazze'deki de bunun bir tezahürü diyorsunuz.
E tabii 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 yani bakın e, batılaş batı yani şunu iyi anlamak lazım.
Hmm. Güzel bir ifade oldu.
Bazen bu da bence biraz oryantalist bir bakış açısı. Bize bir, bir, bir kelime dayatıyorlar. Ya ben bunun karşısında değilim. Sanayileşme, sanayi devleti. Tamam. Osmanlı olamadı. Ya olamadı tamam. Olamadı, bir gerçeklik bu. Ve gerçekten de Osmanlı'nın tasfiye olmasında bunun büyük bir etkisi var. Ama neye karşı tasfiye oldu Osmanlı?
Evet.
Bu Batı emperyalizminin ihtirasları karşısında. Neticede sanayi devleti de ortaya çıkarttığı ürün çok da hoş bir ürün değil.
Evet.
Evet, teknoloji gelişiyor, insan hayatı, toplumu e, rahatlatıyor.
Evet.
E, bugün modern bir hayat yaşamın unsurlarını yaratıyor ama bir taraftan da yarattığı ahlak ortada.
Ve çıkarttığı savaşın sonucu da ortada.
Evet, sömürgecilik, emperyalizm.
Evet, sömürgecilik.
Biz on dokuzuncu yüzyıl boyunca dış politikada neyi tartışıyoruz?
Ruhsuz.
Ee, şark meselesini, Osmanlı'yı nasıl paylaşıp böl- bölmek istediklerini, Orta Doğu'yu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra nasıl paylaştıklarını, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Onları tartışıyoruz değil mi?
Evet.
Peki bu neyin ürünü? İşte Batı sanayi devletlerinin ürünü. Yani Batı sanayisine karşı değilim ama Batı sanayisi devletlerinin ortaya koyduğu ahlakı da Batı'nın o oryantalist bakış açısıyla tablet olarak herkese sunmamak lazım. Bu, bu, bu da tehlike.
Hmm.
Bizim yani
Güzel.
Çok güzel.
bizim çok iyi ihtiyaçlarımız var.
Evet.
Yani gerçekten de bu topluma e, yön gösterecek bazı e, bakış açılarını e, vermemiz lazım artık. Yani doğru okumak lazım.
Olayları doğru okumak lazım. Doğru okuyup doğru anlatmak lazım aslında.
Yani tablet bir şey duyuyoruz. Efendim Osmanlı sanayileşemediği için. Nasıl sanayileşecek ya? Osmanlı dediğin coğrafya büyük bir coğrafya kardeşim.
Evet.
Yani sanki şeyden bahsediyoruz. Konya vilayeti Osmanlı. Ya bu değil kardeşim.
Evet.
Osmanlı dediğin kaç tane kıtada yayılmış bir devlet.
Tabii bir de aldığı bir karar Balkanlarda farklı, Mısır'da
Ve kurduğum ben ben size bir şey söyleyeyim.
Tabii, tabii, tabii.
farklı sonuç verecek yani.
<clears throat> Ben bir şey söyleyeyim hocam.
Doğru. Toplumlar farklı.
Kesinlikle kurduğu medeniyet çok büyük bir medeniyet. Ve onun da mayası ne biliyor musunuz? Her yerden etkileyebilmesi. Muhafazakar olmayışı.
Hı hı.
Osmanlı'nın. Osmanlı o anlamda muhafazakar değil.
Evet.
Yani din anlamında söylemiyorum. Din şeriat o anlamda söylemiyorum.
Evet, evet.
Ama Osmanlı muhafazakar değil. Değişime ve dönüşüme çok açık. Yoksa bir anda öyle aklı gelecek ya iki tane toprak kaybettim de ben de değil kardeşim sadece.
Bunun hocam, e, çok özür diliyorum böldüğüm için.
<clears throat>
E, bunun batıda da şöyle bir karşılığı var. Tüfekli mesela, tüfekli piyade bizde Osmanlı'nın en e, elit sınıfı olan Yeniçeriler tarafından kullanılırken Avrupa'da bunlar en elit sınıfını asla elini sürmeyip köylüye verdiği cihazlar oluyor tüfekler.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Dolayısıyla Osmanlı tam tersine o ateşli silah imparatorlukları çağının o belirleyicisi oluyor ve ilk seçicilerinden birisi oluyor.
Tabii tabii.
Kuruluşu da öyle. Kuruluşuna baktığımız zaman da yani Osmanlı'nın kodları hep revizyonist bir kod.
Evet. Evet. Biz Fatih'ten beri e, savaş meydanlarında <clears throat> bütün harp sanayine örnek olmadık mı?
Ee, he.
Bir sürü örneğimiz var. Ya biz bunları söyleyince daha farklı algı ortaya çıkıyor. Yani bu Osmanlı örgüsünü, Osmanlı kurgusunu doğru anlatmamız lazım. Çok cevherler var, çok doğru temaslar yapmamız lazım. Yoksa Batı'nın bu tabletlerini, işte sanayi devrimi, klişe yıktı bizi.
Ezberlenmiş cümleleri.
Yani gel, tamam kardeşim bunları anladık da yani e, bu olan coğrafyadaki anlayışı da e, ortadan kaldırmamamız lazım. Bu bir iklim vardı. E, koskoca bir imparatorluk onlarca milleti bir arada barındırdı. Öyle değil mi?
Evet.
E, bakın Osmanlı, e, şimdi Batı emperyalizmi daha iyi. Osmanlı'nın şimdi e, tasfiye olduğu coğrafyada elli küsur devlet var. Orta Doğu'yu da dahil edersiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Tabii.
Peki o sömürgeciliği, o emperyal, o sanayi devletine dönüşümü yapabilseydi o devletlerden bir tanesi kalır mıydı?
Hayır.
Siz bu kadar Balkan devleti bulabilir miydiniz?
Bulamazdık.
Ya bunu da görmek lazım. Yani bu bunu söylemek e, şey geri kafalılık değil ki ya. Tarihi realiteleri doğru ortaya koymak lazım. Bunun ben e, şeyini yanlış buluyorum.
Peki hocam, Osmanlı'nın modernleşmesi e, sürecinde Osmanlı'nın en çok neyi modernleşti veya modernleşemedi?
Şimdi şöyle diyeyim, ben Osmanlı modernleşmesinin o güzel bir nokta, onu aktaracaktım, iyi hatırlattın. Osmanlı modernleşmesinde ağırlık on dokuzuncu yüzyıl özellikle ve sonuna kadar ağırlık daha çok devlet modernleşmesiyle sınırlı kalmış.
Hı, yani kurumlarla sınırlı kalmış diyorsunuz.
Zaten şimdi şöyle kurumlar e, malum e, şimdi e, şunu söyleyeyim, zaten bizim Cumhuriyet dönemi modernleşmesiyle Osmanlı dönemi modernleşmesini ayıran temel nokta burası.
Evet.
E, yavaş yavaş meşrutiyetle birlikte modernleşme Osmanlı'da toplumun daha geniş kesimlerini içine almaya başladı ama o da bizim bugün bildiğimiz gibi değil. Cumhuriyet'ten sonra bir daha biraz daha modernitenin içerisine toplum girmeye başladı veya toplum odaklı olmaya başladı. Orada e, Cumhuriyet'in de avantajı var yalnız, onu söyleyeyim. Çünkü Cumhuriyet'e kadar devletin devlet tartışmasını bitirmişti. Yani devletin nasıl şekilleneceği, kurumların nasıl olacağı konusu bitirilmişti ama onda haksızlık etmemek lazım.
Hı hı.
Şimdi şöyle anlatı yapıyorlar.
Hı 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 hı.
Diyoruz ki efendim e, e, Cumhuriyet döneminde toplum daha ön plana çıkarır. E zaten sıra oraya gelmişti.
Evet, kurumlar zaten jandarma, harp okulu kurulmuştu.
Yani yani bunu da anlam. Yani mantığı da unutmamamız lazım. Kardeşim sen e, devlet sistemini çözmüşsün. Meclis pratiğini görmüşsün. Anayasa pratiğini görmüşsün.
Evet, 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 evet.
Milletvekilini tanımışsın. Basını tanımışsın.
Tabii.
Yani sana on dokuzuncu yüzyıl, hani az önce söylediğim söz e, havada kalmasın. Bakın Cumhuriyet'in Osmanlı kökleri olmazsa Cumhuriyeti siz anlayamazsınız. Bu bir tarih realitesi ya. Bunun bunun ötesini savunan birisi varsa tarih bilmiyor demektir. Bu tarihle kavga etmek demektir.
O, o zaman şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Cumhuriyet zaten harp okulu, posta teşkilatı, polis teşkilatı, jandarma bunlar zaten kurulduğu için Cumhuriyet zaten bu bunlarla vakit kaybetmeden toplumun modernleşmesine dönüştü.
Vardı. Evet. Tabii. Evet. Bugün aynı.
O, o halde Osmanlı modernleşmesiyle Cumhuriyet dönemi modernleşmesinin e, bir sıralaması olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı'da kurumların, e, Cumhuriyet döneminde ise topluma sıra gelebilmişti.
Tabii tabii. Tabii ki bakın tarihsel hadiseler Bir yerde bitip bir yerde başlamıyor. Öyle bir şey yok. Yani ben bugün bitirdim, Osmanlı bitti. bin dokuz yüz yirmi üç Osmanlı'dan hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Ya hukuk sistemimizin içine bakın bugün. Ne kadar kültür var?
Danıştay bin dokuz yüz yirmi üçte mi kuruldu mesela?
Heh. Yani hiç biz, biz peki bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarının kuruluş tarihini hiç Cumhuriyet'in içine dengelene rastladınız mı?
Değil mi?
Belki bir iki tanesi.
Çok, yok. Bir iki tane.
Evet.
Hepsi nereye geliyor? Tanzimat dönemindeki o modernleşmesi.
Evet.
Açın bakın kuruluş tarihi.
Evet, evet.
Hepsi on dokuzuncu yüzyıl daha
Öyle değil mi?
Evet.
çok yani. on dokuz.
Çünkü devleti reorganize ettiler. Gerçekten de ikinci Mahmut'la başlatıyorum ben. <clears throat> Tanzimat-ı Hayriye biraz geç. Artık bu işin sonucu bence özeti. Karar verilmiş kısmı. Çok tartışıldı. Çok kolay bir şey değil. Tarım toplumunda birçok muhafazakar odakların veya birçok gelenekçi yapıların veya birçok muhalif unsurların e, siyasette, siyaset argümanları üzerinde, enstrümanları üzerinde belirleyici rol oynadığı bir modelde çıkıp yenileşme ya bak hemen Nizam-ı Cedid diyorsun.
Hı hı.
Sonu ortada bir padişahın katline kadar gitti.
Hı hı.
Tahttan indirildi.
Hı hı.
Bakın hemen peşine ifadeyi değiştiriyor. Ne yapıyor? Tanzimat Hayriye.
Evet.
Hep e, Tanzimat'ta ne var?
Tanzimat Hayri.
Bakın. Kanunu Kadim, Şer'i Şerif.
Hı hı. Hı hı.
Hemen orada ne var? Biz aslında eski eski kavram şeye,
İslami bir kavram aslında. <laughs>
Eskiyi reddetmiyoruz var.
evet eskiyi reddetmeyelim. Biz zaten eskiden döndüğümüz için başımıza bunlar geldi.
Evet. Evet.
Halbuki tepkileri almayalım.
Evet. Tabii.
Ama, ama ben e, yanlış anlaşılmasın, on dokuzuncu yüzyıldaki dönüştürmeleri şahsen başarılı buluyorum. Hmm. Mükemmel bir dönüştür. Yani o on dokuzuncu yüzyılı e, çok çok iyi analiz etmek lazım. Çok iyi e, okumak lazım. Öyle basit bir algı üzerinden anlaşılacak bir coğrafya değil.
Bugün mesela hocam bizim doktorlarımız gerçekten de dünya çapındalar. Ee, oldukça e, iyi bir seviyedeyiz e, personel kalitesi olarak.
E tabi. Tabi.
E, köküne baktığımız zaman bin sekiz yüz yirmi yedide Mektebi Tıbbiye-i As- Askeriye, yani Adliye-i Askeriye
Askeri tıbbiye. <clears throat> Tabi. Mektebi tıbbiye.
Yani tıp bayramını.
diyelim.
Mülkiyemiz de o zaman
Evet,
<laughs>
kuruldu.
bin sekiz yüz yirmi yedide tıp mektebi açılırken ikinci Mahmut diyor ki e, oradaki e, tıbbiyelilere, arkadaşlar burada Fransızca e, dersi görmenizin sebebi bu kültürü almanız falan değil. Maalesef bu konuda bunlar ileride şu anda bizden. E, bizim bundaki amacımız bu bilgileri almak, öğrenmek, yoksa asla özümüzden vazgeçmek falan değil. Bunu da özellikle mesela vurguluyor açılış konuşmasında.
İşte ben de bu çabaya dikkat ediyorum. Yani biz oradaki devlet adamlarının devletin ne hale geldiğini ve ondan duydukları sıkıntıyı içle, içselleştirip bir çözüm önerisi olarak çabalar, ortaya koydukları çabaları bütün böyle hepsini tutup batıya atfetmek, işte ya onlar dedi onlar yaptı gibi.
Bizim devlet adamlarımız hiçbir şey düşünmedi sanki gibi.
Yani hiçbir şey bilmiyor. Ya ben bunun tarihsellikle bir alakası olduğu kanaatinde değilim.
Hı.
Bu okuma yanlış bir okuma.
<clears throat> Bence.
Hocam süremiz e, sona erdi. E, evet, son olarak ama şunu sormak isterim.
Öyle mi?
Güzel bir şey e, oluştu kafamızda. E, dedik ki Osmanlı kurumları, Cumhuriyet ise toplumu modernleştirebildi.
Tabii oraya doğru gitti yani.
O zaman e, size göre e, bundan sonraki süreç için şimdi sırada neyi var? Yani neyi e, iyileştirmek anlamında modernleştirmemiz lazım? Kafanızda e, bir yön var mı?
Vallahi ben geldiğimiz noktada Türkiye'nin yeni Türkiye yüzyılı gerçekten doğru bir tebir. Herhalde dünyayı yapacağız. Dünyaya mı?
<laughs>
Modernleştireceğiz.
Ben, yok
İnşallah hocam.
<laughs> İnşallah.
ben bunlarda bakın ben bunda hiç yükselmiyorum. Bakın biz yaptık.
beş yüz yıl önce yapmıştık zaten diyorsunuz.
Türkiye, Türk milleti, bu toplum dünyaya örnek olduğu dönemler çok fazla. Bunu bir daha başarabilir.
Evet.
Ha, belki bugün İslam toplumunun ortada olduğu durumlar var yani sıkıntılarımız var. Gazze mazze çok büyük bir yara ama şunu söyleyeyim ben bakın. E, Batı medeniyeti Gazze bir mihenk taşı oldu. Çöktü bana göre.
Evet.
Bütün o siyasi değerler çöktü. Bana şimdi daha bundan sonra kimse o demokrasinin, o batılı demokrasinin iyi niyetli olduğunu inandıramaz. O zaman bir rol model lazım.
Hatta hocam
Evet, Türkiye.
Türkiye rol model.
Evet.
Çünkü tarih köklerinde bu rol modeli besleyecek çok büyük, müthiş bir şey var.
Hazine var aslında, değil mi?
Hazine var, değer var.
Evet.
Batı meden
Değerler ülkesi bu ülke. Bunu unutmamak lazım.
Batı, Batı medeniyetinin çöküşünün imzasını e, Batılı en büyük üniversitelerin bazı rektörleri attı.
Evet. Maalesef o da e, o da o da büyük var.
O da e, acı bir şey ama e, gerçek bir şey ve onun kendilerinin kendi çöküşlerinin imzası şeklinde.
Evet. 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 İnşallah bizim üniversitelerimizde bunu yapacak inşallah.
Evet.
İnşallah.
Öyle düşünüyorum.
E, evet. Değerli Tarih Masası <clears throat> izleyicileri, bugün de e, programımızın sonuna geldik. E, konumuz Profesör Doktor Bünyamin Kocaoğlu'ydu. Osmanlı modernleşmesi e, üzerine bir sohbet yaptık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.